Eskişehir Haber Ajansı'ndan herkese merhabalar. Bugün Odunpazarı Belediyesi'nin yapmış olduğu Lütfü Yüksel Yaşlı Bakım Merkezi'ndeyiz. Yanımda da çok değerli bir konuğum var. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt'la birlikteyiz. Aynı zamanda başkanım, seçim sürecinin de sonuna yaklaştık. Aday da diyeyim artık. Cumhuriyet Halk Partisi Odunpazarı Belediye Başkan Adayı Kazım Kurt yanımızda.
Evet.
Hoş geldiniz başkanım yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Evet, biz de böyle güzel, modern bir merkezde bu yayını yapmaktan gerçekten hani çok mutluyuz. Geldik, gördük, biraz inceleme fırsatımız da oldu. Gayet yaşlıların hani iyi vakit geçirdikleri modern bir tesis görüntüsü veriyor.
Evet.
İsterseniz çok kısa buranın hikayesini de alalım sizden.
Burası 17 dönümlük bir arazi içinde yapılmış, toplamda 12 bin küsür metrekare kapalı alanı olan bir merkezimiz. Amacımız şuydu: Eskişehir'de bakıma muhtaç olan, tek başına kalmış, kendisine yardımcı arayan yaşlılarımızın rahat edebilmesi için bir merkez kurmak düşüncesiydi. Ve bu inşaatın kabasına biz başladık. Sonra da 2021'de 14 sayılı bir genelge çıktı. Bu genelge nedeniyle bizim işlerimiz durma noktasına geldi. Ancak imdadımıza bir Seyit Gazili hemşerimiz Lütfü Yüksel yetişti. Dedi ki bundan sonrasını ben yaparım ve o yaptı, bize verdi. Hem yaşlılarımız bir merkeze kavuşmuş oldu, hem Odunpazarı Belediyesi'nin başladığı iş bitmiş oldu. Hem de Lütfü Bey çok büyük bir iyilik yapmış oldu. Şu anda burada 80 küsür yaşlımız ikamet ediyor. Her türlü ihtiyacını biz karşılıyoruz. Tabii yasanın belirlediği anlamda da cüzi bir ücret alıyoruz. Sosyal belediyecilik örneklerinden en önemlilerinden biri.
Yani ücret var ama tabii çok piyasa şartlarının diyeyim çok altında bir ücret alınıyor.
Tabii, tabii. Tabii piyasada bu nitelikte bir yerin aldığı ücretin biz neredeyse dörtte birine bu işi yapıyoruz.
Peki başkanım, şimdi tabii konuşacak çok konu var. Ama öncelikle ben şuradan başlamak istiyorum. Ekonomi, zaten ücretten de konuşunca ülkenin genel konjüktürüne baktığımızda herkesin en büyük sıkıntısı ekonomi görünüyor.
Tabii.
Nasıl değerlendirirsiniz Türkiye ekonomisini, Eskişehir'in ekonomisini şu şartlarda, emeklinin durumunu diyeyim?
Bu yıl Emekliler Yılı biliyorsunuz.
Evet,
2024 Emekliler Yılı ilan edildi. Emeklilerde bir sorun var demek ki onun için bir yıl ilan edildi. Böyle yıllar veya da böyle ilanlar, etkinlikler niçin yapılır? O sorunu çözmek için yapılır.
Demek ki bu 2024 yılında emeklilerin tüm sorunları çözülecek. Ama ne yazık ki şu 3 ay içerisinde maaşlara yapılan zamlar, kök maaş, ek maaş, yan maaş filan gibi bir takım kavramları da literatüre sokmak suretiyle hala 10 bin lira ve hala 10 bin liranın altında maaş alan emekli dul ve yetimlerimiz var. Dolayısıyla 2024 emeklilerin kara bir yılı olacak. Asgari ücret 17 bin lira, emekli maaşı 10 bin lira, yoksulluk sınırı 26 bin küsür lira. Demek ki Türkiye'deki emeklilerin büyük çoğunluğu, asgari ücrette çalışanların tamamı aç ve bu açlık sınırı altındaki gelirle geçinmeye çalışıyorlar. Bu Türkiye ekonomisinin iflas ettiğini göstergesidir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan her seçimden önce bir takım tavizler vermek suretiyle sürprizler yapıyordu ve seçim kazanmanın yollarını arıyordu, buluyordu. Ama bu seçim emeklilere 31 Mart'tan önce bir şey veremiyor, vaat edemiyor. Ancak bayram ikramiyesini seçimden sonra 2 ve 5 Nisan arasında vereceğiz diyebiliyor. Niçin? Çünkü para bulamıyor. En son 28 Mayıs'ta seçim oldu. 28 Mayıs seçiminden önce Erdoğan dedi ki ben Türkiye'yi kurtaracağım, uçuracağım, ekonomiyi ayağa kaldıracağım. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey yapılamadı. Yanlış yapıldı ve tersine olumsuza doğru gitti ekonomi. Şu anda 1 Nisan'dan sonra, yani belediye seçimlerinden sonra çok daha felaket olacağı söyleniyor. Eskişehir Sanayi Odası'nın bir araştırmasını okudum. Beklentileri doların 45 lira civarında olması. Böyle olursa Türkiye ekonomisi gerçekten sınıfta kalmış olur.
Peki başkanım, biraz yerele indirgersek, şimdi görüyoruz ki mevcut hükümetin şöyle bir çabası var diyeyim ya da ona mensup kişilerin belediyeler aracılığıyla bu yoksulluğa bir müdahale etme durumları var. İşte destek kart vereceğiz diyorlar Ankara'da, Eskişehir'de, büyük şehirlerde ama bakıyoruz maliyetleri karşılayabilir mi belediyeler bu kadar yüksek?
Şimdi bir kere belediyelerin ya da belediye yöneticilerinin popülizmden kaçması lazım. Özellikle belediye başkan adayları ve AKP'nin adayları ya da Cumhur İttifakı'nın adayları bol keseden atıyor. Şunu vurgulamak gerekir. Recep Tayyip Erdoğan'ın yapamadığını hiçbir belediye başkanı yapamaz.
Yetki ve güç anlamında bunu söylüyorum. Çünkü Sayın Recep Tayyip Erdoğan eliyle ne yazar imzalarsa kanun olur. Ama belediye başkanı onu uygulamak zorunda kalır. Dolayısıyla emeklilere hiçbir şey veremem diyor Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Maliye Bakanı. Ama bu dinlediğimiz zaman Cumhur İttifakı adaylarının tamamı emeklilere kimisi 3 bin lira verecek, kimisi 5 bin lira verecek, kimisi kart verecek, kimisi işte gaz verecek, kimisi su. Bunlar tamamen palavra ve yalan. Çünkü verme şansı yok. Eskişehir'de 226 bin emekli var. Bunların diyelim ki 100 bini çok iyi maaş alıyor ama geri kalan 100 bini 10 bin lira alıyor. Bu 100 bin kişiye hangi yardımı yapabileceksiniz? Hangi desteği vereceksiniz ve belediyenin hangi bütçesinden vereceksiniz? Dolayısıyla bunlar inandırıcı şeyler değil. Tamamen uydurma, tamamen kandırmaya yönelik, seçim almaya yönelik bir beklenti yaratıyor. Bu doğru bir şey değil. Zaten böyle bir hamle yapacak olan belediye başkanını da Recep Tayyip Erdoğan hemen partisinden atar. Ben buna inanmıyorum. Vatandaşların da inanmadığını görüyorum. Eskişehir'de AKP'li belediye başkan adayları bol keseden atıyorlar. Doğru şeyler söylemiyorlar ve insanlara da doğru bilgi vermiyorlar. O nedenle bunun yanlış bir yaklaşım olduğunu vurgulamak isterim.
Zaten hani belediye bütçelerinde belli ne kadar olduğu, yani bunlar hakikaten.
O Eskişehir'de Odunpazarı Belediyesi'nin bütçesi 2,5 milyar lira. Yapabileceğiniz 2,5 milyar liralıktır. Bu 2,5 milyar liralık bütçenin %40'ı 45'i ücretlere gider. Geri kalanıyla da rutin işlerinizi yaparsınız. Biz halkçı, sosyal demokrat ve şeffaf bir belediyecilik yaptığımız için tasarruflarımızla bu yatırımları yapabildik. Bunlar orada yapamaz. Çünkü bunlar için tasarruf diye bir şey söz konusu değil. Bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi 8,5 milyar lira. Büyükşehir Belediye Başkanı adayının afişlerde yazdıklarını toplar çarparsanız o bütçe ona yetmez. Bu da bir palavra olduğu ortaya çıkar.
Peki başkanım, projelere yavaş yavaş geçelim. Ben de ekonomiden başlamamın sebebi aslında ekonomiyle ilgili de projeleriniz vardı.
Bu.
Şimdi sizin bu halk kart, halk market, dul ve yetim maaşı alanlar için düşük maaşlı, emekli maaşından da düşük maaşlar alanlar için bir projeniz var.
Evet.
Bu sanırım uygulanabilir bir şey. En azından o hani yüksek meblağlı projelere göre.
Biz halk kartı zaten hayata geçirdik. İnsan onuruna yaraşır bir yardım modelidir. Alanla veren birbirini görmez. Alanlar alışveriş yapma psikolojisini de tatmin ederek, istediklerini seçerek alırlar. Bu model Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da kabul edildi ve bize bir heyet gönderildi, inceleme yapıldı.
Dolayısıyla başarılı bir model. Bunu biz zenginleştireceğiz. Şu anda en sıkıntılı konumda olanlar emekliler. Emekliler içinde dul ve yetimler bu 10 bin lirayı da alamıyor.
Evet.
3 bin lira, 4 bin lira alanlar var. Bunlara bir halk kart vermek suretiyle biraz daha alanı genişletmiş olacağız. Sanıyorum bu işle beraber devletin ihmal ettiği bir işi daha gerçekleştirmiş olacağız.
Peki başkanım, bir de istihdam ofisi var. Yine ekonomiyle ilintili gördüğüm benim. Bu da işsiz vatandaşlar, Eskişehir'de yaşayan işsiz vatandaşlar için aslında bir proje.
Evet.
Onun da detaylarını sizden alabilir miyiz biraz?
İstihdam ofisi, işçi bulma kurumu gibi, işkur gibi çalışacak bir ofis. Yasal bütün prosedürlerini tamamladık. Şu anda sanıyorum bir tek İşkur'un imzasına kaldı. Bunu yaptığımız zaman amacımız gençlerin doğru iş bulmasını sağlamak, işverenin de doğru işçi bulmasını sağlamak. İkisini buluşturacağız, sanal ortamda buluşturacağız ve süreklilik arz eden bir takip yapacağız. İşkur şu anda 3 ay uğramazsanız ya da 3 ay içinde iş bulamazsa sizi işsiz saymıyor. Bir kenara bırakıyor, başka işlere bakıyor. Zaten bunu sürdürmesi ve gerçekleştirmesi de mümkün değil. Biz ise işe girinceye kadar işçiyle işvereni buluşturarak onların en iyi yapabileceği işe girmelerini ve çalışabilmelerini sağlamaya yönelik bir proje. Sanıyorum Nisan ayının ilk 10-15 günü içerisinde hayata geçmiş olur.
Peki bu Odunpazarı'ndaki yaşayan vatandaşlar için mi yoksa Eskişehir geneline yayacak mısınız?
Yani bize başvuran herkes için söz konusu olur. Hem İş Sanayi Odası bu konuyu destekleyecek, hem Organize Sanayi Bölgesi bu işi destekleyecek. Yüz yüze görüştüğümüz işverenler de var. Onların da çok ciddi ihtiyaçları olan bazı alanlar var ki onu bulmakta zorlanıyorlar. Biz onu kolaylaştıran bir sistem yaratıyoruz.
Peki başkanım, ekonomik temelli projelerden devam edeyim istiyorsanız. Bir de tekstil fabrikası kurma projeniz var.
Evet.
Zaten benim bildiğim halihazırda devam eden bir atölye var ve onu geliştirip büyütmek istiyorsunuz.
Bir atölye, evet. Evet, evet. Bizim tekstil atölyemiz 10 kişinin çalıştığı ve Odunpazarı Belediyesi'nin çalışanlarının giysilerinin üretildiği bir atölyeydi. Ama iş gelişti. İş gelişince Seyitgazi, Mahmudiye, Bilecik, Alpu gibi belediyelerin ihtiyaçları da karşılanmaya başladı. Daha sonra Büyükşehir bize de bu konuda destek olursanız deyince bizim bu mevcut atölyede bu işi yapma şansımız yok. O nedenle onu büyüteceğiz. Zaman içerisinde 100 kişiye kadar bir çalışanı hedefliyoruz.
Öyle olduğu zaman büyükşehirinde, Tepebaşı'nın da, diğer belediyelerinde giysilerini üretecek bir fabrika haline dönüştürmeyi düşünüyoruz. İş büyürse başka türlü üretimler de yapılır. Mesela şu anda biz Odunpazarı Belediyesi olarak on binlerce bayrak ürettik. Vatandaşlarımıza dağıttık. Bunun gibi pek çok işi yapma şansımız olur.
Ki 100 kişiye kadar çıkarsa istihdam adına da önemli bir gelişme olacak.
Tabii yani şimdi 100 kişinin çalışıyor olması demek devletin sırtından bir 100 kişiyi kurtarmış olmak demektir. Ve o Eskişehirlere, Odunpazarlara bir ayrı kapı açılmış olmasıdır. Bu dönemde en zor şey iş bulmak, çalışmak ve para kazanmak.
Evet, maalesef.
Bunu da biz bu haliyle eksiği tamamlayan bir formül diye düşünüyorum.
Peki bayram. Bir de şimdi biraz da yönümüzü hani kırsala çevirmiş olalım. Tarımla ilgili de önemli bir projeniz var.
Evet.
Mısır kurutma tesisi. Benim bildiğim, ben de buralıyım zaten. Mısır son dönemlerde arpanın belki buğdayın yerini aldı böyle.
Evet.
Bayağı revaçta bir proje, ürün diyeyim. Onunla ilgili de sizin bir çalışmanız olacak. Çiftçiye kar getireceğini düşündüğünüz sanırım. Onu da
Bizim Odunpazarı bölgesindeki çiftçilerin büyük çoğunluğu mısır üretiyor. O noktaya gelmiş. Artık diğer üretimlerden vazgeçilmiş. Bunun daha çok para kazandığı söyleniyor. Ama nemli olduğu için hem fiyatı düşüyor satarken hem de saklaması zor. O nedenle bizden mısır kurutma tesisi yapılırsa çiftçilere çok yararlı olacağı söylendiği için düşündüğümüz ve değerlendirdiğimizde mantıklı olduğunu anladık. Onun için bu tesisi yapmaya karar verdik. Kalkanlı mahallemizde bir arazimiz var. Onun üstüne bu tesisi koymayı hedefliyoruz. Çünkü çiftçi kurutup satarsa farklı bir sonuç alacak. Kurutup saklarsa gene farklı bir sonuç almış olacak. Bu değerlendirme onlara ait. Biz devletin ihmal ettiği işlerden birini daha yapmış olacağız.
evet, aslında hani Tarım Bakanlığı'nın yapması gereken uygulamalar.
Tabii yani normalde belediyelerin kentlerin sorunlarıyla ilgilenmesi lazım. Ama Büyükşehir Kanunu değişince köyler mahalle oldu. Şimdi köylerde herkes şehirdeki bütün konforu istiyor. Ama köydeki geleneksel hayatının da devam etmesini istiyor. Bu ikisi çelişiyor. Köyde artık şehirden gelip köyde ev yapanlar köydeki hayvanların kokusundan rahatsız oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu sorunları da bilerek hareket ediyoruz. Ve onun için de köylüyü rahatlatmak istiyoruz, köylüye dokunmak istiyoruz.
Peki başkanım, şimdi biraz da isterseniz ekonomiden hafif sıyrılalım, sosyal konulu projelere temas edelim.
Sizin bir Alzheimer merkezi projeniz var.
Evet.
Hatta ve bildiğim kadarıyla bu önümüzdeki dönem seçilirseniz yapacağınız en büyük kapsamlı proje olacak.
Evet.
Onun da biraz detaylarını sizden öğrenebilir miyiz?
Alzheimer merkezi de hemen bu arsanın içine yapılacak. Planlaması yapıldı, hazırlandı. Bir yine yatırımcı, yardımsever hemşerilerimizden birisinin katkısıyla yapacağız. Şimdilik onun adını açıklamıyoruz. Başlayınca belki açıklarız. Ondan sonrası devam edecek. Ciddi bir ihtiyaç. Devletin ihmal ettiği ve bakıma muhtaç hale gelmiş yaşlılarımızın bakımı oldukça zor. Burada hem sağlık açısından hem de diğer sosyal donatılar açısından eksikliği tamamlamak suretiyle Alzheimer merkezini faaliyete geçireceğiz. Sanıyorum o da yaklaşık bu bina büyüklüğünde bir bina olacak diye hayal ediyoruz.
Burası da tabii o vaziyeti alınca hani daha büyük bir kampüs haline gelecek. Hem iç içe birlikte yaşayacaklar.
Burası Lütfü Yüksel Yaşlı Bakım Merkezi var. Hemen ön tarafında Ahmet Ara engelli kreşi var. Hemen onun yanına Şerife Aysel Erkara adına bir kreş yapıldı. Alzheimer merkezi yapılacak. Bir de bu arsanın içine yine bir gençlik merkezi yapacağız. O gençlik merkezinde de gençlerimiz için her türlü atölye çalışması yapılacak. Her türlü üretime elverişli eğitim yapılacak ve engellilerle, yaşlılarla, gençlerle, çocuklarla bir buluşma ortamı yaratılıp farklı bir kampüs haline dönüştüreceğiz burayı.
Aslında yani toplumun her kesiminden insanın olduğu büyük bir kampüs olacak.
Evet. Evet.
Ben de zaten konuyu Şerife Aysel Erkara Gündüz Bakım Evi ve Kreş'e getirecektim. O da bu kısmi yasaklar başlamadan önce açılışını yaptığınız son projeniz oldu.
Evet. Son.
Ondan da bahsedelim isterseniz.
Aslında tabii bizim yapıp bitirip de açılışını yapmadığımız ve siyasi yasaklar nedeniyle de yapmayacağımız pek çok işimiz var biten. Yetiştirebildiklerimizin açılış törenlerini yaptık. Şerife Erkara Kreşi 6 sınıftan oluşan 120 öğrenciyi eğitecek bir kurum. Bizim böylelikle toplamda 1200 civarında kreş öğrencimiz olacak. Bu 1200 deyince belki insanlara çok gelmeyebilir ama 60 sınıf. Yani her sınıf en fazla 20 kişi olacağına göre 60 sınıfımız var demektir.
Bu 60 sınıfta ikişer öğretmenden 120 öğretmen çalışacak demektir.
120.
Çalışıyor demektir. Ve birer tane yardımcı personel eder 180. Bürokrat, idari personel filan gibi toplamda neredeyse şu anda bile 200 kişinin çalıştığı bir mekanizma oldu bu kreşlerle. Şerife Erkar'a en son eklediğimiz kreştir. Hem kendisine hem çocuklarına ve ailesine teşekkür ediyorum.
Başkanım, şimdi bu kreş konusunda yine şöyle bir gündem var. Seçim döneminde hani yeterli kreş olmadığı Eskişehir'de konuşulmaya başladı Cumhur İttifakı adayları tarafından.
Evet, evet.
Öyle de bir konu ama bu konu sanki sizin yaptığınız kreşlerden sonra bu kreş konusu çok fazla gündeme gelmeye başladı gibi. Daha önce Eskişehir'de hani böyle kreş konusunun çok bir gündem olduğunu ben hatırlamıyorum.
Türkiye'de de olmuyordu ama biz 2019 seçimlerinden önce iddialı bir laf attık ortaya. 100 kreş dedik. 100 kreşi gerçekten inanarak söyledim ben. Çünkü ihtiyaç olduğunu biliyorum. Bu kreşlerin sayısı her mahallede bir tane olmak zorunda. Ama bazı mahalleler var ki 5 tane kreş olsa gene tatmin olmaz.
Yani kalabalık mahalleler.
O nedenle biz bunu anlata anlata ve gerçekleştirerek de kreşin temel bir ihtiyaç olduğu konusunda insanların kanaatini oluşturduk. AKP iktidarı 22 yıllık dönemde sadece 4 tane kreş yapmış. Bu arkadaşlar 20 kreş yapacağız diye söz veriyorlar. Ben çok memnun olurum yapabilirlerse ama bunların verdiği sözün hiçbirine inanmıyorum. Çünkü bunlar daha önce de pek çok söz verdiler. Hiçbirini yerine getirmediler. Kreş konusunda getireceklerini zannetmiyorum. Ama şunu sevinerek görüyorum. Evet, bizim söylediğimiz bir iddia somutlaşmış. Onlar da kabul etmiş artık bir kreş ihtiyacı olduğunu ve dolayısıyla da bizi haklı çıkarmışlar. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ama bu işi yaparsak biz yaparız. Çünkü bu Adalet ve Kalkınma Partililer ne yazık ki verdikleri sözleri tutmuyorlar.
Ve zaten hani projeleriniz, kreş projeleriniz de önümüzdeki 5 yılda devam edecek.
Tamam. Edecek.
Başkanım, şimdi bambaşka bir konuya gelmek istiyorum. Eskişehirspor.
Evet.
Sizin de bir açıklamanız oldu. Yerel bir televizyon kanalında diyeyim. Eskişehirspor'u yönetemiyorlarsa biz talibize giden bir hani açıklamanız oldu. Bunun üstünden devam edersek Eskişehirspor'un şu anki durumu da ortada ve size hani En çok ilgilenen isimlerden biriydiniz süreç içinde.
Evet.
Bu Eskişehirspor'un bu hale geldiği zamanları hatırlıyorum ben.
Evet.
Yani zaten 7-8 sezondur bir küme düşme durumu var. O zaman siz aktif Eskişehirspor'un içindeydiniz ama son dönemde de biraz uzaklaştığınızda görüyoruz. Bunun nedenleri, şu anki Eskişehirspor'un durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Şu anki Eskişehirspor AKP Spor haline geldi. O nedenle biz geri duruyoruz. Geri durmak zorundayız. Çünkü bizi sokmuyorlar. AKP milletvekili adayları orada tespit ediliyor. AKP belediye başkanı adayı oluyor, kulüp başkanı. Meclis üyesi şu anda. Dolayısıyla bu iş iç içe girmiş bir pozisyonun içinde Cumhuriyet Halk Partili olarak bizim olmamız zaten mümkün değil. Onlar da bizi sokmuyorlar. Bizim yapmış olduğumuz desteklere rağmen bizi hiçbir toplantıya çağırmadılar. Hiçbir etkinlikte onore etmediler. O nedenle ben kırgınım, kırılıyorum ama kulübün bu hale gelmesine sebep olanlar kulübün eski yöneticileridir. Kimse, herkes, bazıları övünüyor, o övünenler de sorumludur bu işten. Bir kere çok ciddi anlamda bir borç yükü bırakılmıştır. İki, neredeyse son 10 yıldır yapılan kongrelere benden başka katılan kimse yok. Sadece ben katıldım, ben kulübün kapanmaması için mücadele ettim. Bu arkadaşlar başka av peşinde koşuyordular o zaman. Dağlarda geziyordular ama Eskişehirspor küme düşüyordu. Her sene düşer dediler, düştü. O nedenle biz buna inanmıyoruz. Eğer bu arkadaşlarımız dünkü yaşanan olaylardan sonra hala bu işe devam ediyorlarsa buyursunlar etsinler, kendileri bilir. Ama değilse Eskişehirspor'u herkes bir küme aşağı düşürüp bırakıyor. Bir küme aşağı düşürüp bırakıyor. Bu böyle olmaz, yazıktır. Eskişehirspor bir markaydı. O markanın değerini bunlar bitirdi.
Peki yani bir şöyle de bir söyleminiz olmuştu. Az ilk girişte de dedim hani yapamıyorsanız bırakın, biz talibiz. Talip misiniz peki başkanım?
Doğrusu odur. Yapamıyorlarsa bırakacaklar. Birileri yapacak bunu. Ya farklı bir ödeme biçimi bulacak, ya farklı bir çalışma biçimi bulacak, ya farklı bir formül bulacak, şirket kuracak, <clears throat> yasaya uygun hale getirecek bir çare bulacak. Başka, yani koskoca Eskişehir Süper Lig'de oynamayan bir takımla tatmin olamaz.
Peki başkanım, ya bu konu daha çok su götürür ama ben hani şu anda burayı noktalayalım istiyorum süremizi de aşmamak adına.
Evet.
Ve gelelim tekrar seçim sürecine. Saha çalışmalarınız nasıl geçti? Artık son günlere geldik girişte dediğim gibi. Nasıl gördünüz? Siz tecrübeli de bir isimsiniz bu konuda. Zaten ekibiniz de tecrübeli.
Evet.
Sahada nasıl bir çalışma vardı?
Biz girilmedik hane bırakmadık.
Herkese dokunduk, herkese bir mesajımızı ilettik ve herkese uygun da projeler ürettik. Söylemlerimize dikkat ederseniz insanı temel alan, insanın yaşamını kolaylaştıracak işleri yapmak üzere bir belediyecilik programladık. Zaten ben 10 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Neler yaptığımızı insanlar görüyor, biliyor. Bu da yapacaklarımızın teminatı gibi algılanıyor. Ahmet abi 20 senedir yapıyor. Yılmaz Hoca 25 sene yaptı. Şimdi o emekli olacak. Ayşe Hanım'la devam edeceğiz. Ayşe Hanım da belediyeciliğin, bürokrasinin en üst noktasından emekli olmuş bir hukukçu. O nedenle çok kolay anlaşacağımızı, çok kolay ve pratik sonuçlar alacağımızı zannediyorum. O nedenle de şevkle ve azimle çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda her üç belediyeyi de çok farklı bir biçimde alacağımızı, %50'nin üstünde oylarla seçimi kazanacağımızı görüyorum.
Başkanım, bir de şimdi oy kısmına gelmişken seçimin tabii güvenliği söz konusu.
Evet.
Maalesef Türkiye'de her seçim olduğunda bu seçim atmosferi özellikle yaklaştığında seçim güvenliği konusu ön plana çıkıyor. Çünkü tarihsiz olaylar yaşanıyor.
Evet.
Bunlar hani kanıtlanıyor, kanıtlanamıyor ayrı bir mesele ama hepimiz duyuyoruz. Ulusal basından da olsun, işte yerelde de olsun. Zaten biz de o işin içindeyiz, siz de içindesiniz. Bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumu nasıl olacak bu seçimde Eskişehir yerelinde?
2024 yılında Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı geçtikten sonra bile Türkiye'de bir seçim güvenliği tartışması yapılıyorsa bu mevcut iktidarın ayıbıdır. İnsanlar mevcut iktidara güvenmiyor, seçimde hile yapılacağını düşünüyor ve ona göre önlem almamızı istiyorlar. Bu kadar ayıp bir şey olmaz, bu kadar yanlış bir değerlendirme olmaz ama ne yazık ki Türkiye'de oluyor. Çünkü hem 2019'daki İstanbul seçimleri hem diğer seçimlerde yapılan hileleri, yapılan olumsuzlukları vatandaş görüyor. O nedenle de bize her gittiğimiz yerde aman ha oylara sahip çıkın, oyları çaldırmayın diyor. Bu kadar garip bir demokrasi olmaz. Bu demokraside de bizim sınıfta kaldığımızın bir göstergesidir.
Peki Eskişehir'de bu güvenliğin sağlanması adına Talat Yalaz'ın da bir açıklaması vardı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı. Sandıklarda sanıyorum her sandıkta müşahit, işte hatta dışarıdan gönüllü gelen gözlemciler de olacak parti adına, değil mi?
Parti adına bir kere sandıkta görevli kişiler olacak. İkincisi gözlemci müşahitler olacak. Üçüncüsü bizim her okulda bir okul sorumlumuz var ve her okulda yeteri kadar avukat var.
Şu anda 100 küsur avukat arkadaşımız gönüllü olarak bizim partimizin seçim koordinasyonunda çalışıyor. Hukuki anlamda ve eğitsel anlamda bütün eksiklikleri tamamladılar. Biz onların tecrübesine güveniyoruz. Çünkü bundan önceki 4-5 seçimde de bu sistemi kurduk. Artık bir güven geldi bizim seçmene. Bizim avukatları gördüğü anda seçimle ilgili o kafasındaki soru işaretleri ortadan kalkıyor. Avukat arkadaşlarımız da çok bilgili ve o deneyimli olduğu için sandık kuruluna ve hatta seçim kuruluna bile etki edebiliyorlar. Yanlış yaptırmadan doğru bir seçimi Eskişehir'de atlatıyoruz.
Peki başkanım, bayağı da bir şey konuştuk, artık programın sonuna geldik. Evet. Eklemek istediğiniz farklı bir şey varsa sizden alalım ya da kapanışta söylemek istediğiniz, yavaş yavaş kapatalım artık.
Öncelikle bizi izleyicilerle buluşturduğunuz için size teşekkür ediyorum.
Biz de bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz başkanım.
Ondan sonra Eskişehirlerin bilinçli olduğunu, mutlaka sandığa gitmeleri gerektiğini ve sandığa gidince de AKP'ye oy vermemelerini, mümkünse de bize oy vermelerini özellikle rica ediyorum. Çünkü 22 yıldır ülkeyi yönettiği halde sorunları çözemeyen bir partiye oy verilmemesi lazım. Hele hele 8 ay önce, 9 ay önce ben bu işleri hemen çözerim filan diyen kişiye hiç oy verilmemesi gerekir. Buna Eskişehirlerin dikkat edeceğine inanıyorum. Biz her türlü baskıya rağmen Eskişehir'de bu seçimi alırız. Hem de farklı bir biçimde alırız diyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ederiz başkanım. Eskişehir Haber Ajansı olarak bugün Lütfü Yüksel Yaşlı Bakım Merkezi'ndeydik. Yanımızda da çok değerli bir konuğumuz vardı. Odunpazarı Belediye Başkanı Sayın Kazım Kurt. Seçim sürecini, gündemi, projeleri değerlendirdik. Bizi takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.